Aşkın Özlemi kitabıyla Çağdaş Subaşı'nın yanındayız. Neredeyiz? Kitap fuarında. Neler söylemek istersin Çağdaş'cığım?
Halkımdan gerekli ilgiyi, değeri gördüm. Çok teşekkür ediyorum buradan. Dostlarımız yanımızda. Kitaplarımı sunuyorum ve çok iyi geri dönüşler alıyorum. Kitabımla ilgili de bilgi verdim. Hem okuyup bitirenler oldu ve bana güzel dileklerini sundular. İnşallah devamı gelecek. Okuyucularıma daha iyi şekilde sunumlar yapacağım. Kitabımla ilgili de bir, birkaç bilgi vermek isterim. Gemlik'in içinde yaşanmış gerçek bir aşk hikayesinden kurgulanmaktadır. Kitabın içindeki karakterler tamamen hayal ürünüdür. Mesela Ömer karakterimiz kız arkadaşını evine bırakırken, evine giderken polisiye olaylardan bahsettik. Polisiye şeylerimiz de var. Ee, bazı böyle mesela Beşiktaş maçına gidip orada yaşadığı trajikomik olaylardan da bahsettik. Sürükleyici olduğunu düşünüyorum. Ee, inşallah sıkmamışızdır okuyucularımızı da. Daha iyi şekilde karşınıza çıkmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.